Geldim.
Merhabalar. Nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Var mı müsaade?
E, buyurun tabii.
Merhaba, merhaba.
Misafire müsaade mi olur?
Evin çok güzelmiş Sude. Kaç artı bir?
Bir artı bir, yani iki.
Yani iki. Bir oda, bir salon olarak şey yapıyorsun galiba.
Evet.
Evet. Ne zaman da burada oturuyorsun?
Ben sekiz dokuz aydır burada oturuyorum. Yeni.
Yeni. Dekorasyonun bu arada çok ilgimi çekti. Çok değişik eşyalar var burada. Çok değişik bir düzen var.
Evet, benim için önemlidir. Yani yaşadığım yerin beni yansıtması çok önemli.
Peki senden eşyalar var mı burada?
Tabii ki her şey.
Nasıl her şey?
Her şey, e, ya benim seçmiş olmam zaten o eşyayı bana ait yapıyor.
Ha, ben seçtiysem benimdir. Mal bulanındır, o da koyanındır şeklinde diyorsun anladığım kadarıyla.
Evet. Evet. Evet, evet.
Ama bildiğim kadarıyla senin yaptığın ve aynı zamanda katkı sunduğun şeyler de var. Mesela resimlerin var.
Evet. Tabii ki de. Tabii ki de. Resim olmazsa olmaz biliyorsunuz. Evimin en değerli eşyaları. Belki de bu evden daha pahalı tablolarım.
Tabloların.
Evet.
Evet.
<laughs>
Hangileri senin? Bu senin.
Evet, evet. Ya böyle işte bir şeyler. Bunlar pandemi döneminde kafayı kırdığım zamanlardan kalma şeyler.
Aha. Mesela bunun bana anlamını anlatabilir misin?
Anlamı mı?
Evet.
Resmin öyle anlatılacak bir anlamı yoktur yani. Sen ne görüyorsan odur benim için.
Odur. Herkes için anlamı değişir mi resimlerin?
E, değişmez ama duygu, yani sana hissettirdiği şey hemen hemen aynıdır.
Hmm. İnsanlar seni bayağı üretici bir insan olarak biliyor. Sabah kalktığında ilk yaptığın şey nedir?
Telefona bakmak. <laughs> Her zaman telefona bakarım.
Neye bakarsın ilk? Hangi platforma bakarsın veya bir platforma mı bakarsın?
Ya ilk bakarım, bir bakarım bildirimleri, sonra e, bir sağ baştan mailler, Instagram, Twitter, TikTok, ne var ne yok hepsine bakarım.
Peki e, zamanı evde geçirmeyi sever misin?
Zamanımı evde geçirmeyi e, severim. Evet severim, ben niye sevmeyeyim?
Neyini seversin evde geçirmenin? Yalnızlığını mı seversin?
Şu koltukta uzanmak ve elimde telefonla.
Bu koltukta uzanmak. Bu arada koltuğun çok güzelmiş.
Teşekkür ederim.
Ama evinde bu işte güzellikle beraber bir kaos da seziyorum. O düzen içerisinde bir kaos var.
Hayat gibi.
Evinde temiz misindir?
Tabii ki. Bak kimse bana diyemez. Sude'nin evine geldik kirli çıktı diyemez. Ben evim kirliyse çağırmam kimseyi. Ya da derim ki kanka gelecek misin? Onu temizlik yapacağım.
Aha.
Gel derim.
Peki bir evi sence kirli gösteren şey nedir?
Yerde saç. Ya burada o kir anlamına gelmiyor ama ben yerde saç gördüm mü fıttırıyorum.
Peki bir evi temiz olduğunu gösteren şey nedir?
Ee, camları.
Camları temiz mi? Şu an temiz görünüyor. Yeni temizlenmiş sanki.
<laughs> Ya vallahi spontane gelişti yani. Ben senin geleceğini bilmiyordum.
Ha, evet, ondan dolayı. Evet, evet. Evinde en sevdiğin eşya ne?
En sevdiğim eşya e, bence böyle bu e, saçma sapan yaptığım tablolar ve ona benzer şeyler.
Sadece o tarafta değil, bu tarafta da bir şeyler var. Mesela şurada senin çekimlerinde de gördüğüm bir televizyon var. Arkasında Pink is not dead yazıyor.
Evet evet, e, televizyon izlemeyi severim.
Televizyonu oradan izlemiyorsun. Bir dakika, bir şey fark ettim. Senin evinde televizyon yok.
Var işte.
Peki evimde şu anda var olan ve asla vazgeçemeyeceğim dediğin eşya nedir? Çok düşündüm bu konu üzerine. Galiba her eşyamı eşit seviyorum modundasın.
Yani yo, hiçbiri sizde yapabilirim.
Hiçbiri siz de yapabilirsin. Bunları şu anda burada gördüğümüz her şeyi o zaman atabiliriz, doğru mu?
Hayır, tabloları asla dokundurtmam. Onun dışında hepsini alabilirsiniz.
Eşyalarında bir eskilik var sanki ya.
Eski derken?
Bir yaşanmışlık diyelim.
Evet, yaşanmışlık tabii ki yaşanmışlık var.
Bir yaşanmışlık var.
Ben ikinci el aldım. Yani hep de ikinci el alıyorum e, mobilyayı. Çünkü mobilya böyle kırık dökük olmadığı sürece çok eskiyen bir şey değil. Sadece gözün görmekten sıkıldığı bir şeye dönüşüyor bence.
Hı hı.
Ve sıfırdan bir eşya almak da benim tarzım değil. Ben, ben ikinci el insanıyım. İkinci el insanıyım.
İkinci el. <laughs> İkinci el insan.
<laughs>
<laughs> Ne kadarını ikinci elden alıyorsun eşyalarını?
E, yani buradaki her şey falan, yani her şey ikinci el yani. Sıfır hiçbir şey yok hatta.
Ya şurada gördüğüm sandık. İkinci el.
Sıfır olabilir mi? Yani, <laughs> sıfır, sıfır sandık mı kaldı Allah aşkına?
bin sekiz yüzden kalma sıfır sandık.
Ya bu ben normal işte ikinci el sitesinde gördüm. Dedim ki tamam bu sandık bana bir ünite lazımdı.
Aha.
Ünite almak yerine sandık bu evin tarzına daha çok uyar diye düşündüm. Nitekim öyle oldu yani.
Tamam. Buradaki şu zımbık aile içinde ikinci el.
Ailemin evinden geldi. Aile içinde ikinci el aynen.
Evet. Bu taraf ikinci el.
O da aynı şekilde.
Televizyon zaten o be- beşinci el de olabilir.
<laughs> Evet, koltuk falan.
Buradaki arkadaki şurada gördüğüm dresuar artık neyse.
Evet, bu benim zaten, bu da yine aynı şekilde, bu puf da şeyde. Sadece bu bana hediye geldi şimdi. İkinci el değil, ayıp olmasın.
Koltuk.
Koltuğum falan, her şeyim.
Peki bunların hepsinin ikinci el olması bir yaşanmışlıklığı seviyor olmandan mı kaynaklı, yoksa evden gidebilirim, değişebilir, hayatımı değiştirebilirim?
Ya e, maddeye ve e, böyle eşyalara çok fazla değer vermiyorum. Ben kimim ki sıfır fresh bir şey kullanayım yani. Değer mi buna?
Hmm. O yüzden evine yatırım yapmayı da mantıklı bulmuyorsun aslında.
Evet, yapmam. Bırakıp gidebileceğim bir şeye yatırım yapmam. Yani bırak, o beni daha özgür hissettiriyor para vermemek. Size çay mı versem kahve mi versem acaba, madem bu kadar sorular sorular üstüme üstüme geliyor.
Ben kahve insanıyım, kahve alabilirim. Peki sen kahve mi çay mı seversin?
Ben çay insanıyım.
Çayını şekerli mi içersin, şekersiz mi?
Şekersiz. Çay insanıyım dedim ama lattesiz yapamam yani. <laughs>
Genelde çay içenler ve çay sevenler kurumsal hayatta olan insanlar. Daha böyle biraz daha kurumsal seviyenin şeyinde olanlar.
E tamam canım, ben zaten kurumsal kızdım.
Heh.
Belkıs T V kurumsal bir şirket, neden ki?
Belkıs T V öncesinde Belkıs T V miydi yoksa başka bir hayatın var mıydı?
Vardı tabii canım. Benim farklı farklı eralarım vardır öyle.
Ne yapıyordun?
Farklı farklı dönemlerim vardır yani.
Hmm, eralar.
Evet evet.
Evet.
<laughs> Ajans kızıydım.
Mesela önceki eranda neydin? Aa, ne yapıyordun ajansta?
Evet. İçerik yazarıydım. Proje yöneticisiydim falan filan, sıkıcı sıkıcı şeyler yani.
Hı hı. Sıkılıp da mı daha sonra sosyal medyaya adım attın?
<laughs> Hayır, diğerlerinden daha iyi yaparım diye. <laughs>
Ha, gördün orada yapılan işleri, dedik ya ben bunun daha iyisini yaparım.
Birinin daha iyi yapması lazım dedim. Zaten daha iyi yapmayacağım bir işe girmem.
Hayaldeki evi göstersene kadın artık.
Hayalimdeki evi.
Evet.
Ya hayalimdeki değil aslında. Ben zaten şu an hayalimdeki evdeyim. Benim için zaten yeterli bir ev burası. Bu sadece benim çocukken çizdiğim bir ev planı. on iki on üç yaşlarındayken falan işte böyle bir plan çizmiştim. Mimar olmak istiyordum o zamanlar. O zamanlar çok kafayı takmıştım Sims oynamakla. Daha sonra bilgisayarda Sims oynayamadığım için artık sinirden çizmeye başlamışım evleri. <laughs> Binandan giriyorsun, giriş kapısı.
Tamam.
Burada bir şey görüyoruz, portmanto ve tekli bir koltuk. Buradan terasa çıkıyor. Burası bir çatı terası zaten.
Aa.
Burası giysi odası, bak dolaplar.
Aha.
Burası yatak odası, burası da banyo. Harika bir ev bu arada.
Vay. Ama hayallerindeki evi, yani hiçbir sınırlaman yok ve bir hayal kuruyorsun. Hayalindeki evin bile iki artı bir olması biraz üzdü.
Bence geniş yani. O şey olarak genişlik sayılarla ifade edilen bir şey değil yani.
Ya malikane de hayal edebilirdin. Öyle yapmamışsın.
Ama benim için malikanede yaşamakla bir artı bir evde yaşamanın bir farkı yok. Önemli olan yalnız olmak.
Aa, yalnızlığı sever misin?
Evet, yalnızlığı severim. Birey olmayı çok severim.
Peki sadece kendi kendini anlayabildiğini düşünüyor musun? Başkaları seni anlayamadığını.
Yani maalesef evet, çok yaşıyorum bunu. <laughs> Ama sorun değil, ayak uyduruyorum yani.
Ama peki yani şey yapmıyorsun değil mi?
Anlıyorlarmış gibi yapıyorum.
Hani ya hiçbiriniz de beni anlamıyorsunuz gibi bir şey yapmıyorsun.
Aynen, bana bana yok hayır hayır şey diyorum. Ha, evet ya bana çok empati yaptın ya, helal olsun. <laughs> Ay şaka ya, tabii ki öyle bir şey yapmıyorum ya, saçma. Bu... <laughs> Of ya bak yine çok yapıyorum bunu. Yapma bunu, yapma. Kendine övme. Ya bakın ben kendimi övme hastalığına yakalandım. Bununla ilgili gerçekten tedavi sürecim var. Ama olmuyor, anı tedavi edilemiyor. Çünkü mükemmelim, harikayım, olmuyor.
<laughs> O kadar mükemmelim ki.
Bunu engelleyemiyorum.
<laughs>
Engelleyemiyorum. Allah'ım. Neyse ee, eşyalar falan bir şey konuşalım. Bana soru sorma, eşyaları sor.
Peki personalar nereden çıktı? O gördüğün karakterlerden mi?
Ya persona, per... bunu herkes persona diyor. Enteresan. İnsanlar bir kişinin çeşit çeşit farklı durumlarda, farklı yerlerde, farklı karakterlerde olduğu nedense insanlar kabullenmiyor. Ama aslında persona dediğiniz şey Belkıs yani. Hepsi, hepsi.
Senin kendi kimliklerin hepsi.
Hepsi yani. Neden olmasın ki zaten?
Peki o kimlikleri abartıyor musun? Yoksa o kimlikler gerçekte olduğun hallerin mi?
Yani aklıma geldiği için gerçek diye düşünüyorum. Çünkü böyle çalışılmış bir şey değil hiçbir şey.
Nasıl?
Çalışmam yani herhangi bir şeye. Bir, bir, bir şey olacaksam onun üzerine çalışmam yani. O bende vardır, çıkar. Çıkarsa çıkar.
Mesela otuz dakikalık, kırk dakikalık skeçler yapıyorsun, filmler yapıyorsun minik minik.
Hmm.
Bunların hiçbirine çalışmıyor musunuz? Bir ezber süreciniz yok mu?
Ha çalışıyorum ama karakteri ezbere çıkarmam yani. Gidip bakmam. He acaba bu insanlar nasıl oluyor falan diye bakmam yani. O bende vardır zaten, onu öyle içimden gelir.
Önceden de böyle anı yaşayan biri miydin yoksa planlayıcı bir yönün var mıydı?
Ee, ben spontane yaşarım. Biraz serkeş, serkeş kelimesi doğru mu bilmiyorum ama neyse. <laughs> Ben ağzımı kullanıyorum.
Ya biraz spontane yaşıyorum ama planlayan biri yoksa ben planlayan kişi olurum.
Hmm.
Eğer bir ortamda bir planlamacı varsa ona bırakırım, ben spontan devam. Yani orada görev tanımı yine şeye göre değişir, ortama göre değişir.
Bu kadar farklı personanın hepsi benim diyorsun. Peki bu personaların senden olması ve farklı uçlarda yer alması zamanla sana kafa yedirtmiyor mu?
Niye yedirsin canım? Aynı şey yapmak bence insana kafayı yedirtir.
Ha, hep aynı kişi olsan bu daha kafa yedirtici bir şey olarak söylüyorsun.
Evet. Bence de. Bence evet.
Anladım. En sevdiğin persona hangisi?
En sevdiğim persona, herkes bunu soruyor ya. Çok enteresan. Sude Belkıs yani kendim olan, normal sabah kalktığım, hafif canım sıkkın ama o gün içinde de güzel şeyler olacağını düşündüğüm halim.
Şimdi o zaman şöyle bir soru soracaktım. Diyecektim ki personalarının gelecekteki hikayelerinin sonlarını biliyor musun diye. Madem diyorsun ki onların hepsi benim, o zaman gelecekteki hikayenin kendi sonunu biliyor musun?
Hayır canım, kimse sonunu bilmez yani.
O konuda da anı yaşıyorum diyorsun.
Onları da bilmiyor. Evet, tabii ki de. Ne olacağı belli olmaz.
Beş yıl sonra kendini nerede görmeyi planlıyorsun?
Hmm.
Bir dizi veya film yapmış olur musun?
Yani inşallah yapmazsak zaten.
Olmamızın bir amacı yok diyorsun.
<laughs> İnşallah yaparım tabii ki de, çok istiyorum.
Şimdi YouTube kariyerine, Twitch kariyerine, Twitter'da yazışıyorsun, ediyorsun, her yerde bir içerik üretiyorsun ve içeriklerin de farklı yerlerde yayınlanıyor. Bu sana farklı başarılar da getiriyor. Mesela şu anda görüyorum burada. <laughs> Başarıların olduğu yerleri görüyorum. Bu kadar ödülü alıyorsun, bu kadar insan seni yaptığın içeriklerden dolayı seviyor.
Canım ya.
Eleştiriler geldiğinde nasıl hissediyorsun kendini?
Öncelikle ben bir başarı olarak görmüyorum ödülleri. Bunlar sadece bir sevginin göstergesi. Kötü eleştiri dersen de kötü eleştiriden korksak sosyal medyaya girmezdik. O yüzden ben çok şey olmuyorum.
Hmm.
Sinirleniyorum da insanlık hali.
Kendini star olarak görüyor musun? Kendini star olarak görüyor musun? Ben anladım. Evet. <laughs>
Kendimi star olarak görmediğim bir an bile olmadı.
Süper.
En kötü günümde de star olarak gördüm kendimi her zaman.
Hayatımda gördüğüm en orijinal insanlardan birisi.
Büyük konuşmayı çok seviyorum ya.
Bugüne kadar aldığın en ilginç ve garip iltifat sence neydi?
Gördüğüm en komik kızsın.
Bu bir...
Enteresan, başka bir kız tanımıyor olmasına şaşırıyorum.
Peki o zaman senin bu işte normal hayattaki tarafını tanıdık, öğrendik. Misafirin olarak da ben buralara biraz hakim oldum ama daha fazla soru sormak istiyorum. Evet.
Belli belli soracaksın. Sor sor. Susmadın ki geldiğinden beri burada ağzından bin tane laf çıktı ya.
Ya geldin bir çay kahve bile vermedin zaten. Video ve yayınlarda kullandığın kıyafetler. Onlar o ilginç personaların, ilginç kişilerin ama onların hepsinin Sude Belkıs olduğunu zaten öğrendik. Onun kıyafetleri. O zaman bu kıyafetler buralarda bir yerlerde olmalı, doğru mu?
Gel, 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 gel.
İçeride diyorsun.
Belli, belli. Şöyle
Sude Belkıs T V paspası mı o?
dünyama, dünyama adım atarken.
Burası Sude Belkıs'ın, daha doğrusu Sude Belkıs ve bütün karakterlerinin yaratılış alanı mı?
Hayır, burası aslında dünyayı döndürmeye ara... Hayır sus böyle mi artık? <laughs> Dünyayı döndürmeye ara verdiğim ve biraz dinlendiğim o yer.
Orası. Burası senin, evet, kendinde bulduğun yer anladığım kadarıyla bir yandan.
Evet, aksesuarlarım falan burada oluyor genelde.
Sahip olduğun en ilginç kıyafet hangisi? Arkada bir sürü ilginç kıyafet var çünkü.
Ya bence hiçbiri ilginç değil yani. Hepsi normal. En ilginç kıyafetim sanırım e, beyaz bir tişörtüm var.
Hı hı.
Düz bir tişört.
O.
<laughs> Ay şaka ya, saçma ama ben de gayet şey giyiniyorum. Ay arkadaş abartmayın ya, siz de sanki atla deve. Ya aslında şöyle, ben mesela işte bir dükkana girdiğimde ya da online'da da bakıyorum. İşte ikinci el mağazalarda hani bazen çok uyguna ileride illaki lazım olur diye aldığım şeyler var. Mesela pullu kilbil elbisesi kesinlikle lazım olacak diye aldım. üç senedir bekliyorum lazım olmasını.
Ya lazım olacağı yer neresi olabilir sence?
İşte şöyle yapacağım. Lazım olacak bir yer yoksa lazım olacağı yeri kendin yaratmalısın. O yüzden buna ben bir bahane bulacağım.
Ha. Gündelik giydiklerin var mı peki bunların içerisinden, bu kıyafetler içerisinden?
Yani gündelik giyerim.
Hangisini giyersin mesela? En ilginç olan hangisi?
Gündelik derken mesela gündelik evde mi dışarı çıkarken mi?
Dışarı çıkarken. Dışarı çıkacaksın ve diyeceksin ki bir tanesini giyeceğim.
Giyiyordur ya, bunu giyiyorum.
Hangisi?
Mesela bu böyle bir tane tişörtün altında bu çok güzel durur şöyle.
Tütü.
Bir tişörtün altında çok güzel durur. Yani giydim de zaten yani. <laughs> Giymediğim bir şey değil. Spor bir kıyafetin işte pantol, kot pantolonun üstüne falan. Giyilir yani, niye giyilmesin? Hepsini giydim yani. Öyle şey değil, sahneye falan çıkarken değil. Normal günlükte giydim zaten. <laughs> Normal kıyafetim onlar benim.
Zaten zaten sen, sen bir sahne kadınısın.
Evet, benim her yer, ya benim nefes aldığım yer sahnemdir.
Evet.
Orası doğru.
Olmak istediğin biri var mı? Yani örnek aldığın, atıyorum bazı görünüşlerini, örnek aldığın biri var mı diyelim. Yani hayır, senin tabii ki yoktur. Olmak istediğin biri tabii ki yoktur ama.
Şaka yapıyorum, şaka. E tabii, ya şöyle sevdiğim e, Türkiye'de özellikle Aysel Gürel hem tarzı hem tavrıyla sevdiğim bir karakterdir yani.
Hı hı. Örnek alır mısın?
Ben cesaretini ve patavatsızlığını çok severim. Örnek alırım.
Hmm. Genelde genç mi gösterirsin?
Evet, gerçekten bana genç gösteriyorsun diyorlar.
Hı hı.
Ya duymaktan da keyif aldığım bir şey şimdi. Yalan değil.
Ha, aldığın iltifatlar arasına bunu ekler misin, güzel iltifatlar arasına?
Ama söylendiğinde derim ki evet biliyorum. Teşekkür ederim derim.
Peki sadece renkli hayatının, renkli kişiliğinin bir eseri olduğunu mu düşünüyorsun, yoksa genetik ve aynı zamanda rutinlerinde burada etki, etkisi olduğunu düşünüyor musun?
Ya bence hepsiyle birleşik. İnsanın kendine iyi bakması lazım. Hem mental hem de e, fiziksel olarak.
Rutinlerin var mı?
Ben spontan yaşayan bir insanım. Ama ne kadar spontan olursam olayım, kesinlikle yüzümü temizlemeden uyumam şart. Nemlendiririm, yüzümü temizlerim jelle. Her zaman güneş kremimi sürüp çıkarım.
Güneş kremi olmadan yapamam. Ben güneş kremi kadınıyım mı diyorsun yani şu anda?
Evet, gerçekten hani cildime hiçbir şey sürmesem de güneş kremi sürerim. Özellikle renkli güneş kremi sürüp çıkarım. Hiç yani cidden cilt makyajı çok yapmam. Yaptığımı da budur yani günlüğüm.
Hı hı. Evden çıkacaksın tatile, işte atıyorum memlekete, ailenin yanına bir yere gideceksin. Bir tane çanta hazırlıyorsun. Bu çantanın içine koymadan asla evden çıkmam dediğin şeyler var mı?
Nemlendirici, yüz temizleme jeli, bunlar sabittir.
Hı hı.
Şarj aleti, lip gloss, güneş kremi.
Oo.
Güneş kremi ne olursa olsun güneş kremi yanından ayırmam. Güneş kremi her zaman benimledir.
Ama bir dakika, şimdi güneş kremi son zamanlarda bana, bir erkek olarak bana son zamanlarda popüler olan bir şeymiş gibi geliyor. Doğru muyum?
Birincisi sen yeni uyanmışsın. İkincisi bence iklim krizinden dolayı güneş açıları daha fazla gelmeye başladığı için güneş ışınları.
Hı hı.
Ondan kaynaklı bir ekstra olarak buna ihtiyaç duyuyor olabiliriz.
Hı.
Bence. Bence ise zaten doğrudur hani evrensel olarak da.
Sencesi bu. Bu arada evin biraz önceki kıyafetleri gösterdim. Burada işte perukların, merukların bir şeylerin var. Evinde eşyaların, yaptığın resimler çok egzantrik ve kendine has, gerçekten Sude'nin olduğunu belirten eşyalar var. Bunlardan bana bir hediye verecek olsan mesela ne verirdin?
Tamam, hemen vereyim canım. Dur, şimdi aklıma geldi. <laughs> Nerede o? Al canım, senin emekliliğin gelmiş.
Bu ne?
<laughs> Böyle giderken yardımcı olur sana.
Ha.
Sana giderken yardımcı olsun diye.
Ben gideyim mi?
Hadi canım hadi. <laughs> Dikkat et.
Ha.
Ziyaretin kısası makbuldür. Hadi hadi.
Ben aldım o zaman ben bunu.
Ha al onu al onu. Gitmene yardımcı olur o da senin hadi. Yoldaşlık etsin sana hadi. Hadi canım hadi.
Ha, e, teşekkür ederim ya. Sağ olsun, hiç gerek yoktu aslında.
Hadi hadi. Yetti bu ziyaret, yetti yetti. Hadi canım hadi. Bay bay.
Ben tekrar gelirim.
Aha gel gel.
Vallahi kapattı ya.